İstediğin her şeye, hayallerine nasıl ulaşırsın? Bu yayında bundan bahsedeceğiz ve bunun için sadece iki ya da üç şeye değineceğim. Çünkü inanılmaz basit, inanılmaz kolay bir şey. Sadece insanların gözünde fazla büyüttüğü, abarttığı bir şey bu. Gerçekten kendi kendinize önünüze engeller koyarak bir şeyi başaracaksınız da başarmıyorsunuz. Ve bunun direkt ilkiyle başlamak istiyorum. Konuya direkt gireceğim. Birincisi, bir şeyi istiyorsan, hayalinde bir hedef varsa, bu istediğin her şeyi say. Şarkıcı olmak da, oyuncu olmak da, para kazanmak, YouTuber olmak, şunu yapmak, bunu yapmak, her şeyi sayabilirsin. Bunların hepsini yapman için ilk yapman gereken şey cringe olmayı bırakmak. Bunu cringe bir şey olarak görmeyi, görmekten vazgeçmek. Şu an günümüzde özellikle bu e, yeni nesil demek istemiyorum ama garip bir genç kesimde ilginç bir düşünce yapısı var. Her şeyi ama her şeyi cringe buluyorlar. Birebir muhabbeti dahi, birebir yanına gidip herhangi bir sohbet başlatıp yani başlatıp herhangi bir şey sormayı dahi cringe buluyorlar ve bunu beceremiyorlar. Buna istersen sosyal becerileri gelişmemiş de, istersen ee, ne bileyim konuyu sevmiyor ya da konuştuğun şey hakkında bilgisi yok diyebilirsin ama aslında hepsi bir nevi cringe olmaya dahi gidiyor. İnsanlar bunu yapmaktan dahi aciz. İkili bir sohbete giremeyecek kadar her şeyi cringe buluyorlar ve bunu düşünen, böyle düşünen her insan hatta her şeyden geri kalacaktır. Bu bir. Çünkü cringe dediğin şey tamamen senin kendi kafanda istediğin herhangi bir şey koyduğun bir e, kalıp. Sen istersen bilgisayarı da bilgisayarı da cringe bulabilirsin. İstersen bir mesleği de cringe bulabilirsin ya da bir konuyu da cringe bulabilirsin. Ama bunu cringe bulmamak ve bunu o düğmeyi kapatmak tamamen senin elinde. Bunu o kalıptan çıkartıp farklı bir şeye büründürmek yine senin elinde. Ama sen her şeyden önce hani e, birebir muhabbeti geç, istediğin şeye ulaşmak için çabalamayı dahi cringe buluyorsan zaten ona gidecek bütün yollar sana tıkanmıştır. Bütün yollar. İstersen paran olsun, istersen network'ün olsun, önemli değil. Sen onu kafanda bir şekilde cringe'liyorsan ona ulaşamayacaksın aşkım. Bitti. İlk önce bunu aradan çıkarmamız lazım. Hayatta neler başarabileceğini ya da ne tür potansiyele dahi sahip olduğunun farkında bile değilsin. Çünkü bunu denemek için kendine bir fırsat yaratmadın. Ya da rezil olmadın. Bir şeylerde başarısız olmadın. Ya da başarılı olup da sonucunu göremedin. Çünkü daha o ilk adımı atmadın. Sırf, sırf bir şeyleri cringe bulduğun için. Bir şeye başlamayı, bir şeyin hayalini kurmayı, bir şeyi sevmeyi bile cringe buluyorsun.
Her şey olabilir. Eğer sen en ekstrem örneklerden gitmeyi ben severim. Şarkıcı olacağım diyorsan bunda utanacağın hiçbir şey olmamalı. Çünkü ne, hangi meslek olursa olsun, hangi tür hayal, hedef olursa olsun, illa mesleklerden gitmeyelim. Kendin için bir e, vücut tipini de ideal görmüş olabilirsin. Kilo vermeyi, zayıflamayı bilmiyorum. Ne istersen iste. O şey için uğraşmayı, onu kafanda böyle ideal, hani idolleştirmeyi, onu sevmeyi kendine cringe buluyorsan zaten sen onu hiçbir zaman benimseyemeyeceksin ve onu yapacak güce erişemeyeceksin. Ona bürünemeyeceksin. Bir şeyi sevmek ne zamandan beri cringe oldu bilmiyorum. Özellikle sosyal medyada fazla zaman geçiren insanların bu tür düşünceye yatkınlıkları çok daha fazla. Herhangi bir şeyi cringe bulma. Böyle ick geldi mevzusu ya da direkt cancel mevzusu. Bir şeyi işte abarttığı için e, işte parmakla gösterilen, aşağılanan insanlardan gelen bir korku. Bu sosyal kaygı, yani dışlanacağım ya da biri bunu komik bulacak korkusu senin de ister istemez bir şeyleri cringe bulmana sebep oluyor. Bir şey ne zamandan beri cringe ya? Sana göre cringe, bana göre cringe değil. Senin kendin için istediğin şeyi sırf senin yaş grubun fazla yapmıyor diye onu. Örnek veriyorum, hani örgü hayalin vardır. Örgüyle alakalı bir şeyler yapmak istiyorsundur ama mesela yirmi yaşlarındasındır ama bu böyle toplumda kırk yaş, elli yaş hani nene hobisi olarak e, lanse edildiği için sen bundan uzak duruyorsun ya da böyle gizli saklı yapıyorsun. Kime ne ya? Yani sen başkalarının cringe algısından dolayı kendi hayaline bürünemiyorsun bile. O konuda inanılmaz bir gelecek seni be- bekliyor olsa bile ona ulaşamayacaksın. Çünkü sen onu adam akıllı istemeyi bile bilmiyorsun. Ya da futbolcu olmak istiyorsan, oyuncu olmak istiyorsan, ne, kilo vermek istiyorsan, güzel bir vücuda sahip olmak istiyorsan belki senin kafanda o mükemmel vücuda sahip olmak bile cringe'dir ya da aşağılanacağım diye korkuyorsundur. Sanki e, kilolu olmayı sevmezsem parmakla gösterileceğim ve dışlanacağım. Alakası yok, böyle saçma salak düşünceler olan insanlar var. Şaşırmayın, bunları sayıyorum ama bunlar varlar ve çok fazlalar. Bu tür kaygı ve düşünceler çok fazla. Sırf bir şey cringe geldiği için, bir şey için uğraşmak cringe geldiği için kendini geri tutan gırla insan var. Ve hiçbiri gerçek değil. Yine diyorum, insanın aklı istediği her şeyi başarabilecek bir yapıya sahip. Ne düşünürsen gerçekleşir. Ve sen kendi kendine oturup ya ben işte şunu çok istiyorum, oyuncu olmayı çok istiyorum, şarkıcı olmayı çok istiyorum ama işte şarkı söyleyeceğim, rezil olacağım. İşte oyunculuk yapacağım ama başaramayacağım. İşte ya beceremezsem. O zaman çok cringe olur. Böyle bir şey için uğraştım da yapamadım. Ne kadar salak duruma düşerim.
Bunu kim dedi sana? Bunu, bunu böyle düşünecek insan bile yok. Eğer sen bir şey için uğraşıp da onu denerken başarısız olan birini görünce böyle düşünüyorsan, kanka bu senin sadece berbat bir insan olduğunu gösteriyor. Bu kadar. Ama herkes senin gibi gibi düşünmek zorunda değil insanlar hakkında. Biri bir şey için uğraşırken yalpalıyorsa, beceremiyorsa, takılıp düşüyorsa önemli değil. Sen benden çok daha iyi. Ben onun için uğraşmıyorum bile. Hani bir hobidir, biri bir şey için uğraşıyordur ve bunu yaparken e, başarısız mı oldu? Benden on katı iyi. Çünkü ben daha o işe başlamadım bile. Benim o konuda yapabileceğim bir tane dahi yorum yok. Çünkü o bilgiye ve o tecrübeye sahip değilim. Bu kadar. Ben cringe bulmuyorum bunu. O yüzden abartma. Kendi kafanda bir şeyler cringe, insanlar beni sevmez, cringe olurum gibi şeyler düşünme. Tamamen bunu yaptığın için bir şeylere başlamıyorsun. Bahsedeceğimiz ikinci konu da zaten bu. Bu birinciyi hallettikten sonra, cringe olmayı hallettikten sonra ikinci adım geliyor. O da başlamak. Bunlar birbirlerini besleyen ve tetikleyen şeyler. Sen bir şey kafanda cringe olmayı artık geçtikten sonra ya da cringe olmuyorsan bile senin böyle bir kaygın, böyle bir yapın yoksa, benim az önce dediklerim sana zaten geçerli değilse, o zaman ikincisi senin için geçerli. O da başlamak. Bu da senin cringe'inden değil de tembelliğinden geliyor bu sefer. Sen bir şeyi isteyip isteyip durduğun sürece hem o işi kendin için zorlaştıracaksın hem de kendinden inanılmaz uzak bir noktaya çekeceksin onu. Bunun hakkında bu kanalda birazcık konuşmuştum, çok az da olsa. Bir şeyi kendin için isteyip isteyip duruyorsan ama bir türlü başlamıyorsan bu senin sana olan güvenini düşürür. Senin sana olan güvenini azaltır. Çünkü sen kendi istediğin bir şeyi yapmıyorsun kendin için. Bundan daha büyük ihanet olabilir mi ya? Sen kendi arkanda dimdik durmuyorsun. Kendi istediğin bir şey için uğraşmıyorsun. Ve bu çok üzücü bir şey. Bu insanın kendisine sözü geçmiyordur abi. Senin kendine sözün geçmiyor. Üzgünüm. Sen isteyip isteyip duracaksın. Sadece isteme enerjisinde kalacaksın ve hiçbir şey yapmadığın müddetçe e, hem kendine güvenin azalacak hem de o hedef artık senin için inanılmaz uzak bir yere gidecek yani. Cringe oluyor olabilirsin ya da nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye düşünüyor olabilirsin. Kanka bunların hepsi aynı şey zaten. Fazla düşünüyorsun. Çok düşünüyorsun, düşünme. Sen ilk önce ne yapacağına bak ya. Sen hani bir hedefte direkt yüzde yüz olmayı hedeflemeyi bırak. Bunları düşünme. Ya da bu, bunu yaparım ama ne kadar parayla yaparım, nasıl kazanırım, bunları düşünme. Sadece başla. İlk yapacağın şey başlamak. Bu düşünmeyi bıraktıktan sonra, cringe olmayı bıraktıktan sonra. Hayalini kurduğun o şeyde, o meslekte, o e, konumda olan insanlarla, ünlü insanlarla kendini kıyaslama. Sen onlarla bir değilsin. Onların başladığı yerdesin. Onlar da senin gibiydi.
Ve bir noktada ne yaptılar biliyor musunuz? Sadece başladılar. Sadece durdular ve başladılar. Senin gibi durup durup düşünmediler. Ya işte nasıl yaparım, nasıl ederim, kim ne der, e, ne kadar kazanırım. E, bunun bu tür kaygıları bırak. Sadece başla. Ama önemli olan başladıktan sonra da devamını getir. Bu da üçüncü konu. Süreklilik. Süreklilik, disiplin. Hep söylüyorum, hep de söyleyeceğim. Keşke her şey gerçekten parmağımızı şıklattığımız gibi önümüze gelseydi ve bizim için olsaydı, uğraşmasaydık. Ama böyle bir dünya yok. İstediğin kadar ağlayabilirsin, istediğin kadar zorluk yaşayabilirsin, acı çekebilirsin mental ve fiziksel olarak. Ama mecbur kalacaksın ve bir şeye devam edeceksin. Bu hayat bunu gerektiriyor. Sen istesen de istemesen de survival bu yani. Çabalayan kazanıyor abi. Sürekli olan, disiplinli olan, bir şey için uğraşan kazanıyor. Ve bu kazanç gerçekten hiyerarşi, her türlü hiyerarşide geçerli. İstersen sosyal normlarda kazanırsın. İstersen para olarak, ekonomik olarak kazanırsın. İstersen psikolojik olarak kazanırsın. Sırf iç huzurda bile kazanabilirsin. Ama survival kendine yatırım yapmaktan geçer. Kendin için uğraşmaktan geçer. Bu saydıklarımın hepsi ayrı ayrı iş. Sen ilk önce düşünmeyi bırakacaksın. Kendini mental olarak toparlayacaksın. Ondan sonra kendinin yanında olup bir şey istediğin için kendi yanında olacaksın ve bir şeye başlayacaksın. Kendinin yanında kendinin dimdik durduğunu kendine kanıtlayacaksın. Sonra üçüncü adım geliyor. Bu da yine yatırım. Bu da yine seni uğraştıracak bir şey. O da süreklilik. Bu da en zor kısımlardan biri yine. Bu konuyla alakalı kuracağımız en önemli cümle, senin kendin için neyi zor seçiyorsan onun zor geleceğidir. Eğer sen her gün kalkıp e, bir tirat çalışmayı zor buluyorsan, oyuncu olmak istiyorsun diyelim ki. Her gün kalkıp e, bir replik ezberlemeyi zor buluyorsan o sana zor gelecektir. Ama bunun üstüne gitmen lazım. Zaten süreklilik böyle başlıyor. O zor gelen ilk adımı yapmaya devam etmekle başlıyor. Ve bu o kadar zorlayacak ki seni. O kadar, o kadar yorulacaksın ki. Hayatına, rutinine bir şey ekleyeceksin. Eğer birden fazla hayalin varsa birden fazla hayalin için uğraş. Bunun bir sınırı ya da şeyi yok. Sen sadece olabildiğince zorlanacaksın. Eğer zorlanmıyorsan hayatında hiçbir şey yok, hani değişmemiştir. Hayatında her şey doğru gidiyordur. Yani olduğu gibi gidiyordur diyeyim daha doğrusu. Ne kadar çok zorlanırsan da o kadar iyi senin için. Çünkü kendin için belirlediğin o ilk seviyedeki zor şeyler.
Yine ne istersen iste. İstersen belli bir ağırlık kaldırmayı dene ilk seviye olarak. İstersen oyuncu olacaksan replik, istersen enstrüman çalacaksan bir şarkı ezberlemek, nota öğrenmek, no, işte müzik teorisi öğrenmek falan filan. Bunların hepsi sana zor gelecek şeyler. Ama daha sonra gelecek zor şeylerin yanında sadece bir ilk adım. Sen zorlanmak için kendine bir alan yarattığın zaman asıl kendine yatırım yapmaya başlamış oluyorsun. O zorluğa göğüs germeye başlamak aslında başlamak değildir. Aslında o sürecin içindesin demektir. Çünkü bir şeyler zor gelmeye devam edecek. Ama bir noktadan sonra artık bir şeyleri atlayıp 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 ilerledikten sonra dönüp ilk adıma baktığın zaman ulan diyeceksin, ben en başta bir şarkı ezberlemek bana ne kadar zor geliyordu diyeceksin. Ya da en başta şu kadar ağırlığı kaldırmak bana en başta zor gelen şeymiş. Ama şu anki halime bak dediğin zaman bu süreçte ne kadar istikrarlı ve disiplinli olduğunu kendine kanıtlayacaksın. Ve bu insana inanılmaz haz veren bir şey. Çünkü motivasyonunu kaybedebilirsin. Ya da Allah korusun kötü, yani talihsiz bir iki olay gelişebilir. Her şey olabilir ama senin o kendine kanıtladığın şey o sürekliliği sağlayabilmen. Bunu bilmek bile senin devam etmen için yeterli olacaktır. Süreklilik. Devam etmek, devam etmek. Çünkü bunun, başarının bir sınırı yok. Tamam ben bunu altı aydır yapıyorum, on aydır yapıyorum, artık yeter diye bir şey yok. Sen tam olarak hayaline ulaştın mı ulaşmadın mı onu söyle. Senin hayalin on ay sonraki e, kısım mıydı? Senin bu hayale başlarken o idealin, o hedefin burası mıydı? O zaman tamam, bırakabilirsin. Ama hedefin bu değilse büyük düşün abi, sen küçük düşünme. Hedefin bu değilse sen devam etmek zorundasın. Zaten senin bu noktaya gelmen bile insanların yüzde doksanından çok daha ileride olduğunu gösteriyor. Çünkü insanlar ilk adımda takılıyor. Bir şeyin cringe olduğu konusunda takılıyorlar. Bahane üretiyor olabilirler, insanlardan korkuyor olabilirler. Yine diyorum, bu çok fazla bizim artık uğraşacağımız bir şey değil. Çünkü survival. Cidden survival. Öyle düşünen kaybeder. Her türlü her şeyde. Bu saydığımız üçüncü adımda olduğun mental senin o en başta bir şeyleri cringe bulmandaki mentaline bin basacak olan şey ve bu düşünce senin her zaman bir şekilde kurtarıcın olacak. Bu dediğim şey de tamamen kafa yapısı abla. Kafa yapısı, mental, mental güç. Sen kafa yapının ne kadar güçlü bir silah olduğunu göreceksin. Sen bir şeyleri istemeye geç artık. İstediğin bir şey için uğraşacak özveriyi, disiplini, o mental gücü e, kendine kanıtladıktan sonra artık şeyin farkına varacaksın. Benim gerçekten de başaramayacağım hiçbir şey yokmuş. Sadece doğru kafaya girdikten sonra. Sen bir şeyleri isteyip üstüne yoğunlaşıp Kendinden verdikten sonra, o zorluklara göğüs gerdikten sonra, özellikle bunu kafanda büyütmeyip böyle adım adım yaptıktan sonra bak istediğin her şeye ulaşabilirsin. Bu gerçekten kafa yapısıyla alakalı bir şey. Eğer sen birkaç insanın düşüncesi hakkında, yapacağı yorum hakkında ya da birazcık uykusuz kalmak hakkında, çünkü bunların hepsi olacak şeyler zaten. Ee, sinirlerinin bozulmasıyla, hormonlarının dalgalanmasıyla, işte asabileşmekle, e, istediğin şeyleri yapamamakla, zamanlarını doğru ayarlayamamakla falan bunlardan kaygılanıyorsan bunlardan kaygılanmaya devam edebilirsin. Çünkü biz büyük düşünüyoruz. Bunlar seni hiçbir yere getirmeyecek kaygılar. Sen bir hafta uykusuz kaldıktan sonra bütün her şeyden vazgeçip o bir gün uyuyorsan ve hayallerin böyle tatmin oluyorsa sen bundan devam et. Ya da sen en yakın arkadaşının, onun, şunun, işte annenin, babanın, abinin, birinin yapacağı bir yorum hakkında kaygılanıyorsan ve bunun için hayallerinden, her şeyden vazgeçiyorsan o zaman o hayali bununla değiştiriyorsun demektir. O konuda diyebileceğim hiçbir şey yok. Saygı duyarım. Çünkü bu senin artık tercihin olur. Çünkü sen şey kanıtlamış olursun yani. Bu ya senin tercihindir ya da idaren yoktur. İdare gücün zayıftır. Kolay pes ediyorsundur. Bir şeyleri yapmıyorsundur. Bana bunu kanıtlar. Her ikisine de saygı duyarım. Birazcık. Eğer benim sana bunları söylemem bile cringe geliyorsa abla videoyu kapat. Kaç dakika oldu, neler konuşuyoruz. Senin bu tarafta gerçekten böyle söylüyorum. Senin hayallerin, hedeflerin, istediğin şeyler bir yerde varlar çünkü seni çağırıyorlar. Senin bir şeyi görmen, kendini bir yerde hayal edebilmen bile bir işarettir. Bunun senin içinde olduğunun işaretidir. Sen eğer kendini o noktada göremiyor olsaydın, eğer kendinde onu başaracak potansiyel güç, o vizyon olmasaydı zaten bunun bu hayaller listesinde yeri bile olmazdı. Sen bunu izlemezdin bile, bu videoyu izlemezdin bile, o şeyi istemezdin bile. Sen onu yapabileceğin için, orada kendini görebildiğin için, bu şey artık göremesen bile içinde bir yerde olduğu için seni çağırıyor ve istiyor. Cringe mi bu? Bu cringe ise cidden yapma. Ta otur arkadaşlarınla, uyu. Tamam hadi birazcık üzüldüğün için, birazcık e, burnout olduğun için yat evde kanka. Bir, hadi bir home date yap, tamam mı? Uyu birazcık. Aç en sevdiğin diziyi bir daha izle hadi. En sevdiğin ünlüyü takip et bir daha. Bunları yap. Sana bu iyi geliyor, tamam mı? Bu. Son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. En başta dediğimiz bu cringe konusu bahane olabilirdi. Olabilir, olmayabilir, değişir. Ama bir diğer bahane olabilecek şeyi söylemek istiyorum. O da Alnımızda yazan neyse o olur. Kardeşim ben de buna bir noktaya kadar inanırım. Ama sen alnında ne yazdığını görmek için bir adım dahi atmıyorsan o alın yazısında hiçbir şey yazmıyordur. Bomboş bir sayfadır. Sen boşluğa doğru gider gider gidersin. Sonra dönüp baktıktan sonra kahredersin hayatı. İşte olmadı da fırsatım olmadı, önüme geçmedi, bir şey olmadı. İşte uğraştım ama beceremedim. Nereye kadar uğraştın ya da nereye kadar çabaladın? Bunların hepsini sorgularım ben. Bak, alnında yazan olur. Yazılan bir şey işte olmayacaksa olmayacaktır. Sen ilk önce bir dene. O dediğim şeyi bir gör. Kendin içinde o potansiyeli keşfet. O hayallerinin seni neden çağırdığını bir öğren ki alnında ne yazıyormuş ondan sonra konuşuruz. Ben bu konuyu da bu kanalda bir kere konuşmuştum. Hani belki evet, belki senin için iyi olacak şey bir şekilde karşına gelecektir ama beklemediğin yollardan da geçiyor olabilir. Demiştim yani, sen belki aşçılık okuyorsundur, belki yemek yapmayı öğreneceksindir ama işte aşçı olacağın için değildir. Senin belki sadece tüm yemekleri, en güzel yemekleri yapman gerekiyordur. Belki de ev hanımı olacaksındır. Belki orada yarayacaktır. Belki mutlu olacağın şey odur. Örneğime çok bel bağlamayın. Ben hani bu tür kırk tane senaryo yazarız. Neyin neye girebileceğini bilmiyoruz. Belki gerçekten sadece aşçı olacaksındır. Dünya, dünya ünlü bir aşçı olacaksındır. Bilmiyorsun. Çünkü ya yaptığım yemek ya kötü olursa ya da böyle aman işte herkes de uğraşıyor bu konu hakkında. İşte artık master şef var, o var, şu var. Artık herkes şef canım diye pes ediyorsan, kendini farklı farklı insanlarla kıyaslıyorsan ya da olacağı zaten olur, alnımızda yazan olur gibi şeylere sığınıyorsan haklısın diyorum ve başka bir şey demiyorum. Onun dışında yapacağın şey çok basit. Sadece başlamak. Başla ve o kafaya bürün. Bu kadar. Kendin için neyi zor belirlersen senin zorun o olur. Eğer insanlar tarafından eleştirilmek sana zor geliyorsa senin zorun odur. Sen bir onu yen. Ondan sonra bir şeye başlayacak o mentali, o gücü bulmak zor geliyorsa sen onu yen kanka. Ondan sonra başla. Sonra başladıktan sonra zaten işin zorlukları gelmeye devam edecek. Ama sen onuncu seviyeye takılıyorsan zaten onu yapacak ne mental ne tecrübe ne de güç sende var. Biraz gerçekçi ol. Fazla düşünme, sadece başla. Bu videonun özeti bu. Konusu bu. Düşünme. Çok düşünüyorsun. Çok abartıyorsun. Abarttığın gibi bir şey yok. İstediğin her şeyi de yapabilirsin. Yapamayacağını düşünüyorsan yapamazsın. Bitti. Bu kadar. Diyeceğim başka hiçbir şey yok. Spotify'dan podcast'imizi dinlemeyi unutmayın. Biz bir podcastiz. Burnun havada olsun şekerim. Oradan da yayınlarımızı takip edin ve beğenin, izleyin, dinleyin. Aynı zamanda açıklamada sosyal medya hesaplarım var. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Bu kadar. Şimdi de gidiyorum. Bay bay.